Hayırlı günler arkadaşlar. JUNGO T V kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte dört parmak kontrol ayarlarını ve dört, dört parmak hassasiyet ayarlarını konuşacağız. Sizi fazla bekletmeden geçelim ayarlara ve nasıl yapıldığını öğreteyim. İşte kontroller geldik, kontroller. Şuradan şu isim, yani kullanıcı isimli olan yeri şu arkaya geçiyoruz. Sol parmak ve sağ parmak iki tane ateş tuşumuz var. Tamam mı arkadaşlar? Bunu şuraya koyuyoruz. Birazcık büyütüyoruz. Yani ben böyle kullanıyorum. Sonra saydamlığını azaltıyoruz. Yani siz ilk başta size biraz zor gelebilir ama saydamlığını biraz artırabilirsiniz. Şunu da böyle şöyle şuraya koyuyoruz. Biri sprey için, biri yakın mesafe için. Şimdi onu da konuşacağız. Hangisi spreye daha iyi yarıyor, hangisi yakın mesafeye daha iyi yarıyor. Tamam mı? İlk önce ateş. Atışı koyduk mu? Tamam kardeşim. Şimdi bak şu buton var ya, şu buton. Şu butonu küçültüyoruz. Tamam. En küçüğü alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Hızlı git butonunu en aşağı indiriyoruz. Şunu çantayı buraya koyacağız. Silahı buraya. Ondan sonra tam olarak ayarlarız. Şunu şuraya. Bak, tam olarak şuraya koyacağız. Şimdi onun nasıl çalıştığını öğreteceğim sizlere. Yani hiçbir zaman eliniz takıl, takılmayacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şuradan bazı şeyler temizlememiz gerekiyor. Yani pro oyun için. Şu kamerayı önce şuradan böyle ortaya çekiyorum ben. En küçüğü alıyorum. Onu da rahatsız etmesin diye saydamlığı da en düşüğe çekiyorum. Şimdi şu şey butonu var. Hmm, hareketler butonu. Onu isteseniz yani başka bir yere geçirebilirsiniz ama ben kullanmadığım için yine şunu şuraya alacağım. Böyle. Böyle buraya alacağım. En yukarı kaldırıp en aşağı indirip saydamlığını azaltacağım. Şimdi şunu da şuraya salalım. Aynı şekilde. Yani bizim oyunumuza bir rahatsızlık vermesin diye yapıyorum. Geldik haritamıza. Haritamız nerede oluyor kanka? Harita biraz küçüldü ama harita bak burada oluyor. İsimin üzerinde biraz büyütüyoruz. Biraz büyütüyoruz. Tamam, iyidir. Böyle iyi. Yani gözünüze uygun olmazsa siz de istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şu atış butonu. Şey, dürbün butonu. Dürbünü bak buraya koyacağım kanka. Birazcık artırdım, tamam mı? Onun da saydamlığını ben biraz azaltıyorum. Yani siz de bakın nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Yani saydamlığını söylüyorum. Aşağı veya yukarı. Gözünüz, eliniz alıştıktan sonra zaten onun saydamlığını aşağı alsanız bile olur. Şunları biraz ortaya geçiyoruz. Şuradan dikiz ateş. En önemli aksiyonlardan biri dikiz ateş. Dikiz ateşi bakın arkadaşlar. Şöyle Dürbün butonunun aşağısında sağlı sollu koyuyoruz. Yani elimizde sağ sol yapabilmemiz için sağ sol sağ sol. Şunu şöyle koyuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Çık düğmesini şuraya geçeceğiz. Sizin için oyunda en önemli olan şu anda butonlardan bahsediyorum ben. Yani biri söylüyor aman öyle aman böyle, inanmayın kardeşim. Zaten dört parmak oynuyorsanız kanka ne kadar gereksiz buton varsa hepsini oyundan kaldırmalısınız. Şunları şuraya geçeceğiz. Tabanca şurada olacak. Silahlar burada olacak. Şu beğeni boş bir şey yani. Yeni, yeni getirdiler oyuna da boş bir şey. Onun bizim oyunumuza bir alakası olmadığı için buraya geçeceğiz. Şu yan dürbün ben kullanıyorum. Yani yan ateş. Nasıl ve nerede kullanılır da şu videoda size anlatacağım. Yeni geldi o da. Birinci şahıs buraya. Silah şeyi burada biraz büyütelim ki yani iyi çıksın vurduğumuz zaman adamı. Şunu da şuraya, şunu da şuraya biraz aşağı. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya eğilme modunu koyuyoruz. Neden eğilme modunu koyuyoruz sorarsanız, birisine ateş ettiğiniz zaman dikiz ateş zamanı, yani eğilip hemen dikiz ateş yapabilmesini, onu da şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Açı buraya, kaydı açının üzerine koyacağım. Şimdi şarjörü ben burada kullanıyorum. Atla ve tırman. En önemli iki aksan. Bunları beraber kullananlar buraya böyle koyabilir. Ayrı ayrı kullananlar da bak böyle koyabilir kardeşim. Yani atla ve tırmanı ayrı ayrı kullananlar. Şimdi abi yat butonu. En önemli aksanlardan biri de yat butonu. Yatı buraya koyuyoruz. Yani drop shotlar zamanı bize çok lazım olan bir şey. Bak yat butonu burada kanka. E, yat ateş et. Scope aç, yat ateş et. Üst için daha elverişli. Şunu şuraya küçültelim. Hızlı koşu ben kullanmıyorum. Zaten her zaman hızlı koştuğumuz için. Şimdi şunu da bak şurada kullanacağım. Evet arkadaşlar, son durum böyle.
Kendime iyi bakın.
Şimdi size şu ayarları göstermeye çalışacağım. Bakın abi, dört parmak oynamak istiyorsanız, dört parmağa en kolay bir şekilde alışmak istiyorsanız şu ayarları, şu kontrolleri bir daha deneyebilirsiniz. Ayarları ve paylaşım kodunu videonun altında link kısmında bırakacağım. Abicim girip oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda yine söylüyorum, herhangi bir düğmeyi yani biraz büyütüp biraz küçültebilirsiniz elinize en iyi bir şekilde. Ama ben şununla ister turnuvalarda ister krevlerde oynadım. Hiç yenilmedim. Yenilsem de yani yendim sonra yenildim kanka. Bakın bir en kolay bir şekilde dört parmak oynayacaksınız, tamam mı kardeşim? Bak gidiyorsun, tamam mı? Silah alıyorsun, adam önünde aim yapıyorsun. Sağ aim sol aim, sağ sol sağ sol. Öldü adam. Tamam mı kanka? Yere yat, scope aç, ateş et.
Adam hayatta yok kanka. En zor kısma geliyoruz şimdi abicim. Çevrenin içerisinden silah seçmeden altı x M dört sprey atmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi çok iyi bir sprey gidiyor kardeşim. Keskin nişancı mı kullanmak istiyorsunuz? Bakın. A V M yedi. Yok o hayatta şu anda. Kendisinin bile haberi yok. Yani böyle kardeşler. Bir daha gösteriyorum, bir daha söylüyorum. Ben şu ayarların hepsinin kardeşim en yani görünmez seviye opaklığını çok düşürüyorum. Yalnız size göstermek için açtım. Bak kanka, adam sana yakın olduğu zaman şu soldaki butonla ateş edeceksin. Adama sprey atmak istiyorsan sağdaki butonla ateş edeceksin. He. Diyorlar ya sağdaki buton soldaki buton ya bir önemi yok. Var kanka. Adam yak-, yakın temassan soldaki. Uzak temassan sağdaki butonla.